Sağlık-Sen TV ekranlarından mutlu akşamlar değerli izleyenler. Gündemin öne çıkan haberleriyle sizlerle birlikteyiz. Memur Sen 8. Türkiye Buluşması yoğun katılımla gerçekleştirildi. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş'un katıldığı buluşmaya Memur Sen ve bağlı sendikaların yönetim kurulu üyeleri, Uluslararası Emek Konfederasyonu üyesi emek örgütü liderleri, il temsilcileri, şube başkanları ve çok sayıda davetli katılım gösterdi. Toplantıda teşkilat mensuplarına seslenen Kurtulmuş, Memur Sen'in bugün gelmiş olduğu seviyeyi takdire şayan buluyorum diyerek sözlerine şöyle devam etti.
Değerli kardeşlerim, bendenizde kuruluş zamanlarından itibaren yakinen takip ettiğim, başta rahmetli Akif İnan Beyefendi olmak üzere çok sayıda insanın gayretlerini, emeklerini müşahede ettiğim Memur Sen'in bugün gelmiş olduğu seviyeyi takdire şayan bulduğumu bir kere daha ifade etmek isterim. Memur Sen'in verdiği mücadelede Uluslararası Emek Örgütü'nün kurulmasıyla birlikte yeni bir dönemin de kapısının açıldığını görüyorum. Bu uğurda da hem Memur Sen'e hem bu teşkilatın, uluslararası kuruluşun bileşenlerine üstün başarılar diliyorum.
Memur Sen 8. Türkiye Buluşması için Ankara'ya gelen şube başkanlarının katılımıyla Sağlık-Sen 7. dönem 5. Başkanlar Kurulu toplantısı gerçekleştirildi. Toplantıda Sağlık Sen'in yeni yapacağı çalışmalar, sosyal sendikacılık alanında yapılacak faaliyetler ve belirlenen hedefler konusunda görüş alışverişinde bulunuldu. Toplantıda konuşan Genel Başkan Mahmut Faruk Doğan, Sağlık Sen'in belirlediği hedefler doğrultusunda çalışmalarını sürdürdüklerini dile getirerek nöbet ücretlerinin artırılması, gece çalışma tazminatının ödenmesi, taban ücretlerinin artırılması, sağlık çalışanlarının giydiği formanın özel görev kıyafeti sayılması ve bakanlık tarafından verilmesi gibi birçok talebin karşılık bulması için mücadele ediyoruz dedi. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, Ankara ve İstanbul hariç tüm illerde yan dal uzmanı hekimler için 4924 sayılı kanuna tabi sözleşmeli pozisyonlar açılacağını bildirdi. Konuyla ilgili sosyal medya hesabından açıklama yapan Koca, Ankara ve İstanbul hariç tüm illerimizde yan dal uzmanı hekimlerimiz için 4924 sayılı kanuna tabi sözleşmeli pozisyonlar açılacak. Hayırlı olsun ifadelerini kullandı. Kıymetli izleyenler, şimdi de bir canlı bağlantımız olacak. İstanbul Altınoğlu Şube Başkanı Murat Ergül. Sosyal hizmet çalışanlarımızın sorunlarına değinerek bizlere gerçekleştirdikleri faaliyetleri anlatacak. Kıymetli başkanım, iyi akşamlar dilerim.
İyi akşamlar Aziz Bey.
Başkanım, sosyal hizmet çalışanlarımızın biliyoruz ki sorunları var. Peki sizler bu sorunların çözümü için ne gibi adımlar attınız? Şu anda herhangi bir faaliyetiniz var mı? Bunları sizden dinleyelim.
Müsaadenizle öncelikle küçük bir bilgi vermek isterim. Bildiğiniz gibi hizmet kolumuz sağlık ve sosyal hizmetler olmasına rağmen maalesef Sağlık Sen'den başka hiçbir sendikanın gündeminde sosyal hizmet çalışanları yoktur. Sağlık Sen olarak yalnızca sosyal hizmet çalışanlarına özel bir sendika şubemiz Ankara'da mevcut idi. İkincisini de İstanbul'da kurduk ve bu doğrultuda sosyal hizmet çalışanlarımızın sesini daha gür duyurmak için var gücümüzle çalışıyoruz. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığımız bünyesinde benzeri görülmemiş işler başardık. Sosyal hizmet tazminatı bunlardan birisi. Önce yatılı kurumları aldık, sonra kapsamını biraz daha genişlettik. Ödeme oranlarını artırarak ilerliyoruz. Şu anki hedefiniz ne diye sorduğunuzda sosyal hizmet tazminatının bütün sosyal Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na bağlı bütün kurumlarda verilmesini sağlamak. Aile ve sosyal destek uzmanı ve bakıcı annelerimizin önemli bir haksızlığa uğradığını düşünüyoruz. Bu süreçle ilgili Sağlık-Sen olarak tüm saha baskımızı sürdürüyor. Davalarımızı açtık. Bakanlığımız nezdinde görüşmediğimiz bu konuyla alakalı görüşmediğimiz kimse kalmadı. Süreci yakından takip ediyoruz. Biz sosyal hizmet çalışanları olarak sosyal haklarımız içinde önemli mücadele vermek zorundayız. Bu doğrultuda kadına yönelik pozitif ayrımcılık çalışmamız kapsamında yarı zamanlı çalışma hakkı için mücadele veriyoruz. 4 arkadaşımız adına davayı kazandık. Şu an 4 arkadaşımız yarı zamanlı çalışıyor. Bunu genele yaymak için mücadelemizi veriyoruz. Yıllarca şoför olarak çalışan arkadaşlarımız son alınan kararla hizmetli sınıfına alındılar. Bunlarla alakalı dava açtık. Bu davayı da kazandık. Onların kadrolarını geri vermesini sağladık. İrili ufaklı yüzlerce kazanım burada anlatmaya vaktimiz yetmez. Yaptığımız yapacaklarımızın teminatıdır. Dün bunları başardık. Yarın da inşallah sosyal hizmet tazminatını bütün kurumlara yaygınlaştırmak, giyim yardımını arttırmak, icap nöbeti, gece mesaisi, bayram mesaisi, hafta sonu mesailerinin farkının alınmasıyla ilgili metropol tazminatının ödenmesi, büyük şehirlerde kreş ve kira desteğinin getirilmesi için durmadan mücadele ediyoruz. Sosyal hizmet çalışanlarımız Sağlık-Sen'e güvensinler.
Başkanım, çok teşekkür ederim verdiğiniz bilgiler için. Mücadelenizde başarılar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim.
İyi akşamlar dileriz. Sağlık-Sen, Adli Tıp Kurumu çalışanlarının yaşadığı sorunları tespit etmek ve sorunlara çözüm önerileri getirmek amacıyla Adli Tıp Komisyonu'nu kurdu. Sağlık-Sen Genel Başkan Yardımcısı Mustafa Irgatoğlu Başkanlığı'nda gerçekleşen komisyonun ilk toplantısına komisyonun yönetim kurulu üyeleri, hukuk ve mevzuat uzmanları katıldı. Konuyla ilgili değerlendirmelerde bulunan komisyon üyeleri şu ifadeleri kullandı.
Adli Tıp Kurumu Komisyonu'nu neden kurduk? Biz Sağlık-Sen olarak gerçek sendikacılığı yapan bireyler, başkanlar, temsilciler olarak üyelerimize, üyelerimizin sahip olduğu sorunlara kulak ardı, göz ardı edemeyiz. Dolayısıyla şöyle bakacağız biz bu komisyonu kururken. Evet, dünya literatüründe adli bilim olarak geçmekte. Yalnız Türkiye'mizde bir şekilde adli tıp, belki ileride adli bilim olarak düzeltilebilecek bir kurumumuz, nadide kurumumuz var, göz bebeğimiz bir kurum var. Buradaki sıkıntıları minimize etmemiz lazım. Evet, tamamen bitiremeyiz. Yaklaşık 10-15 tane madde belirledik. Peyderpey bu komisyonumuz toplanacak, yol haritasını yapıyoruz ve bu kamuoyuna da üyelerimize de tüm arkadaşlarımıza açıklanacak.
Başta genel başkanımız olmak üzere genel başkan yardımcılarımıza teşekkür ediyorum. Bize bu konuda öncülük ettikleri için ve dertlerimizi anlatmamıza yardımcı oldukları için. Buralardan alacağımız raporlar neticesinde bunları paydaşlarımızla paylaşacağız.
Erzurum'da kırsal bölgeler ve nüfusu kalabalık aile sağlığı merkezlerine mobil tırla giden sağlıkçılar kanser taraması yapıp erken teşhis ve tedavi için vatandaşları bilgilendiriyor. Sağlıkçılar ilçe ve kırsal bölgelerin yanı sıra kent merkezinde nüfusun kalabalık olduğu aile sağlığı merkezleri önünde konuşlandırılan mobil tırda vatandaşlara ücretsiz meme kanseri, rahim ağzı ve kolon kanseri taramaları yapıyor. Tarama sonucu riskli görülen vatandaşları sağlık kuruluşlarına yönlendirip takiplerini de yapan ekipler, gittikleri yerlerde yaptıkları salon toplantılarında vatandaşlara kanserde erken tanı ve tedavi için bilgilendirici faaliyette de bulunuyor. Yozgat'ta doktorlar İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırılarını protesto için sessiz yürüyüş düzenledi. Otogar Camii önünde toplanan sağlık çalışanları Filistin bayraklarıyla İsrail aleyhine Türkçe ve İngilizce dövizlerle Cumhuriyet Meydanı'na kadar yürüdü. Protestoya katılanlar Filistin halkının yararına olacak bütün adımları desteklediklerini, sağlık çalışanlarının gereken bütün desteği gücü yettiğince vermeye hazır olduğunu ifade etti. Değerli izleyenler, haber bültenimizin burada sonuna geldik. Bir sonraki haber bülteninde yeniden görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.